<laughs> Diğer tarafım. Ya sen ne istiyorsun?
Mama.
Hadi mama ye, bak mama. Çok güzel bir kedi bu ya. Dikkat et, bu tarafa gel, orada yol var. Ya bu kediler çok tatlı. Bu tarafa getir. Sen ne yapıyorsun? Bu taraftakini. Getir bakalım. Getir, bu tarafa getir. Gölgeliğe getir, gölgeliğe. İşte ikisinin de rengi çok güzel.
Bak yemeği. Bak.
Hadi gel yemek ye.
Ayak.
Ya bunlar ne yapıyor?
Sen de öyle.
Oynasınlar mı?
Evet.
Hadi bakalım oynayın. Ya şunun rengine bak. Şu da öyle. Tamam, elleme.
Bak sinirleniyor.
Sinirleniyor mu?
Hı hı.
Uzanmak istiyormuş. Tamam, hadi uzan bakalım.
Ne dersiniz? Merhaba.
Bay bay.
Bay bay dedi bize.
Şuna bak şuna.
Gel bak. Benim
Hadi gel bakalım. <laughs> Diğer tarafım. Ya sen ne istiyorsun?
Mama.
Hadi mama ye, bak mama. Çok güzel bir kedi bu ya. Dikkat et, bu tarafa gel, orada yol var. Ya bu kediler çok tatlı. Bu tarafa getir. Sen ne yapıyorsun? Bu taraftakini. Getir bakalım. Getir, bu tarafa getir. Gölgeliğe getir, gölgeliğe. İşte ikisinin de rengi çok güzel.
Bak yemeği. Bak.
Hadi gel yemek ye.
Ayak.
Ya bunlar ne yapıyor? Oynasınlar mı?
Evet.
Hadi bakalım oynayın. Ya şunun rengine bak. Şu da öyle.
Tamam, elleme.
Bak sinirleniyor.
Sinirleniyor mu?
Hı hı.
Uzanmak istiyormuş. Tamam, hadi uzan bakalım.
Ne dersiniz? Merhaba.
Bay bay.
Bay bay dedi bize.
Şuna bak şuna.
Ne geldi bak? Bilirler.
Hadi gel bakalım.